Pil teknolojisindeki ilerleme, elektrikli araçlara olan artan ilgiyi karşılamak için çabalayan şirketler için yeni bir hedef haline geldi. Özellikle pil ömrü, elektrikli araç alıcılarının şu anda en çok endişe duyduğu konulardan biri. Çünkü elektrikli araçların uzun vadeli çalışması esas olarak pile bağlı. Ancak bilim insanları bir pilin 200 yıla kadar dayanmasını sağlamanın yolunu buldular ve elektrikli araç pil endüstrisini tamamen değiştirebilirler. Bu yüzden daha fazlasını öğrenmek için bizi izlemeye devam edin. Ancak başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olarak ve zili çalarak desteğinizi gösterin. Böylece gelecekte ilginç videolarımızdan hiçbirini kaçırmazsınız. Şimdi, daha fazla gecikmeden bugünkü bölümümüze başlayalım. 2 yıl önce 1 milyon mil pil fikri etrafında bir şüphe hissi oluştu. Bu, uzun mesafelerde bir elektrikli aracı çalıştırırken onlarca yıl dayanabilen ve sıradan bir pille aşağı yukarı aynı maliyete sahip olan olağanüstü dayanıklı bir lityum iyon pil. 1 milyon mil pil, yaklaşık 70 yıllık pil ömrüne eşdeğerdir. Dalhousie Üniversitesi profesörü ve Tesla'nın baş pil bilimcisi Jeff Dunn da bu konseptle ilgilendi ve Tesla'nın daha sonra böyle bir pil üretmenin eşiğinde olduklarını söylediğinde daha fazla ilgi gördü. Ancak ilgi gördüğü anda yavaş yavaş unutuldu. Ancak önde gelen pil araştırmacılarının sessizce 1 milyon mil veya daha uzun süre dayanan piller geliştirmeye devam ettikleri ortaya çıktı. Buna göre Profesör Jeff Dunn ile birlikte Tesla pil araştırmacıları pil hücreleri için güncellenmiş test sonuçlarını sundular. Pillerin 1 milyon mil yerine artık 10 100'in çevrim dayanması ve 2 milyon milden fazla çekiş gücü sağlaması bekleniyor. Bu yaklaşık 3,5 milyon kilometre, yani yaklaşık 200 yıllık pil ömrüne benzer. Jeff Dunn, özellikle dayanıklı pil hücreleri üzerindeki çalışmasından elde ettiği sonuçları açıkladı. Buna göre, Dunn oraya ulaşmak için çok iyi bir yapay grafit anotunu NMC 532 adlı bir nikel manganez kobalt pille eşleştirmeyi anlattı. Dunn ayrıca, özellikle iki elektrodu ayıran sıvı olmak üzere, pilin hasar görmeden hızlı bir şekilde şarj olmasını sağlamak için metil asetat gibi kimyasallar kullanan özel katkı maddeleriyle pillerin 10 100'in döngüye dayanabilmesi gerektiğini paylaştı. Örneğin, çevrim başına 350 kilometrelik nispeten muhafazakar bir menzil varsayıldığında, %0'dan %100'e tam şarj, bu 3,5 milyon kilometre olur. Dolayısıyla bu sayı daha önce duyurulan 1 milyon mili açıkça aştı. 3,5 milyon kilometre veya 2 milyon, hangisini isterseniz yine de büyük bir olay. Çünkü artık elektrikli araç akülerinin yaşam döngüsü yüz binlerce mil ile sınırlı. Tesla hala 8 yıllık veya 120 mil boyunca minimum %70 pil tutma garantisi sunuyor. GM'den Chevy Bolt'un aküsü içinde standart 8 yıllık 100 mil garantisi var. Profesör Jeff Dunn'a göre hücreler daha dikkatli bir şekilde ele alınırsa, özellikle %0'dan %100'e kadar tam şarj darbesi kullanılmazsa hücreler 15 100 döngüye kadar dayanabilir. Aslında bir kaynak tarafından yayınlanan grafikler, %0'dan 180'e kadar bir şarj darbesiyle 10 100 döngü boyunca çok daha sabit bir hücre kapasitesi gösteriyor. %0'dan %90'a veya %0'dan %100'e kadar bir şarj darbesiyle. Piller kapasitelerinin yalnızca %25 ila %50'si kadar boşaltılsa, neredeyse hiç bozulma göstermezlerdi.
Bu, birçok elektrikli araç sürücüsünün pratikte kullandığı bir şarj seviyesi aralığıdır. Öte yandan, pil nadiren %20'nin altına boşalır. Nadiren %80'in üzerinde şarj olur. Dunn'ın Dalhousie Laboratuvarı, deneysel pil hücresini şu ana kadar 13 100 kez çalıştırdığını ve bunun bir aracın yılda kaç mil yol kat ettiğine bağlı olarak 3,2 ila 3,7 milyon mil yol kat etmesine olanak sağlayacağını ve başlangıçtaki kapasitesinin şaşırtıcı %93'ünü koruyacağını bildirdi. Ancak bu yalnızca pil yaklaşık 20 santigrat derece veya 68 Fahrenheit derece oda sıcaklığında kalırsa geçerlidir. Daha cezalandırıcı ancak gerçekçi 40 santigrat derece veya 104 Fahrenheit derece sıcaklıklarda, Dunn'ın hücreleri daha az performans gösterdi. Ancak yine de sağlam bir şekilde 6.500 döngüye dayandı ve başlangıçtaki kapasitelerinin %80'inden fazlasını korudu. Bu menzil ve bozulma rakamları göz önüne alındığında, Dunn kendisi bu kadar iyi pillere ihtiyaç olup olmadığı sorusunu gündeme getiriyor. Bu soruyu hemen evet olarak yanıtlıyor. Öncelikle, bu tür dayanıklı pillerin kullanımdan sonra geri dönüştürülmesi gerekmez. İddia ediyor ki, yeni kadar iyi oldukları için, hurdaya çıkarıldıktan sonra ilk arabada kullanıldıktan sonra yeni bir arabaya kolayca takılabilirler. Öte yandan, ticari araçlar ve elektrikli feribotlar gibi daha yüksek gereksinimleri olan araçlarda kullanılabilirler. Ayrıca, sık şarj deşarj döngülerinden muzdarip olmayan 3,5 milyon mil piller veya 200 yıllık ömürlü piller, sadece sabit depolama cihazları olarak değil, aynı zamanda araçta da elektrik şebekesine daha iyi entegre edilebilir ve şebekeyi dengeleyebilir. Yine de araçlarda güç depolayabilmek için araçtan şebekeye veya V2G uygulamalarının geliştirilmesi kaçınılmazdır. Jeff Dunn'ın geleceğe yönelik vizyonunda, elektrikli arabalar yenilenebilir enerji depolama cihazları olarak da kullanılır. Rüzgar esmediğinde ve güneş parlamadığında yenilenebilir enerjiyi depolayabilmeniz gerektiğini söyledi. Uzun ömürlü, milyonlarca kilometrelik pillerle donatılan geleceğin elektrikli arabaları, kullanılmayan enerjiyle dolup taşacak. Araba park edildiğinde ve gece çöktüğünde, fazla enerji şebekeye geri yönlendirilerek evlere, binalara ve şebekeye bağlı diğer her şeye güç sağlanabilir. Arabalar artık sadece enerji tüketmeyecek, aynı zamanda değerli bir enerji kaynağı da olabilir. Araçtan şebekeye enerji süreci Jeff Dunn'ın gerçekten heyecan duyduğu bir şey. Bunun işe yaraması için pillerin son derece güçlü olması gerekiyor. Bu yüzden birkaç bin şarj döngüsüne dayanabilecek bir pili tamamlamayı umuyor. Birkaç uzman, araçtan şebekeye geçişin kulağa hoş geldiğini ancak enerji şirketlerinden, otomobil üreticilerinden ve hükümetlerden destek gerektireceğini söyledi. Ayrıca akıllı teknoloji ve araç şebekesi entegrasyonu da gerektirecek. Başka bir deyişle, şarj istasyonlarının arabalar ve elektrik şebekesi arasında elektrik itmek ve çekmek için çift yönlü olması gerekecek. Öte yandan Tesla, pil ömrüne atıfta bulunarak çift yönlü şarj konusunda oldukça çekingen davrandı. Ancak bazı kaynaklar, Tesla'nın daha sonra çift yönlü bir şarj işlevi hazırladığını ortaya koydu. Dahası, büyük olasılıkla yakın gelecekte Tesla'nın pil bilimcileri ve uzmanlarından oluşan ekibi, modelleri için milyon mil pilleri hızla geliştirecek ve uygulayacak.
Tesla'nın en müthiş pil teknolojisi atılımlarından biri olacak. Sonuç olarak herhangi bir elektrikli araç şirketi bu milyon mil pil teknolojisini uyguladı mı? Çin'de pil devleri BYD ve CATL her biri 750 uzun ila 1 milyon mil elektrikli araç pil ömrü reklamı yapıyor. Bu da ortalama sürüşün 5 ila 7-10 yılına eşdeğer. Bu arada Batı'da bir GM sözcüsü, elektrikli arabalarında kullanılacak olan şirketin Ultium pilinin 1 milyon mil veya 1,6 milyon kilometre dayanacağını söyledi. Ayrıca Ultium pilinin diğer tüm geleneksel pillerden daha ucuz ve daha verimli olacağını da vaat ettiler. Bir rapora göre 2030 yılına kadar dünya çapında yollarda 300 milyondan fazla elektrikli araç olacak. Sadece 7 yıl uzakta. Bu yüzden 7 yıl içinde 280 milyon araç daha ekleyeceksek, daha ucuz ve daha bol bulunan malzemeler kullanılarak üretilen çok sayıda pile ihtiyacımız olacak. İşte bu yüzden Drexel'deki bilim insanları kilowatt saat başına 17 dolarlık bir fiyata sahip, lityum kükürt olarak bilinen yepyeni bir pil türünü araştırıyorlardı. Peki bu lityum kükürt keşfi neden onu pil depolamanın geleceği yapıyor? Son birkaç yıldır, lityum kükürt pilleri yeni bir enerji depolama çağını işaretlemek için güçlü bir aday olarak lanse edildi. Ancak henüz piyasaya çıkmadılar. Şimdi, Drexel Üniversitesi'nden bir grup kimya mühendisi gerçek dünya uygulamalarını etkinleştirmenin bir yolunu buldu. Araştırmacıların ara kükürt ürünleri arasındaki geri döndürülemez kimyasal reaksiyon olarak tanımladığı şey nedeniyle lityum piline kükürt eklemek zordu. Bu, pilin sadece bir döngüden sonra neredeyse anında kapanmasına ve tamamen bozulmasına neden oldu. Bu nedenle Drexel'deki araştırma ekibi, şarj işlemi sırasında gerçekleşen zararlı kimyasal reaksiyonları önlemek için pilin katotunu yeniden tasarlamanın yollarını arıyordu. Ancak bunun yerine keşfettikleri şey, reaksiyonu engelleyen nadir bir kükürt kimyasal fazıydı. Sonuç, bu pilin gerçekten inanılmaz derecede iyi performans gösterdiğini gösteriyor. Bir lityum kükürt pilinin maliyeti ne kadar olacak? Pil malzemeleri için emtia fiyatlarının çılgına döndüğü bir dünyada, lityum kükürte geçmek sadece iyi bir fikir değil, aynı zamanda inanılmaz derecede mantıklı bir fikir. Dünyada en bol bulunan 10 element olan kükürt, kobalt ve nikelden çok daha kolay bulunur. Ayrıca petrol rafinerisi gibi çeşitli endüstriyel süreçlerin bir yan ürünü olarak elde edilir. Kükürtün fiyatı da son 12 ayda %47 oranında artmıştır. Ancak kükürtün maliyeti çok ucuz. Şu anda metrik ton başına 3,82 dolar. Karşılaştırma yapmak gerekirse bir ton kobalt almak için ödediğiniz ücrete yaklaşık 200 ton kükürt satın alabilirsiniz. Araştırmacılar, lityum kükürt pilinin Tesla'nın mevcut 480 pilinden 6 kat daha ucuza mal olması için üretim maliyetlerini optimize ettiklerini söylüyorlar. Tekrar ediyorum, bu kilowatt saat başına yaklaşık 17 dolar. Bu yüzden katot formülüne kükürt eklemek EV tedarik zincirindeki baskıyı hafifletecek ve EV'lerin maliyetlerini düşürebilir. Bir lityum kükürt pilinin enerji yoğunluğu bir lityum iyon pilinin enerji yoğunluğundan nasıl daha iyi performans gösteriyor? Araştırmaya göre bir 480 hücresinin enerji yoğunluğu kilogram başına 244 watt saatti.
Buna karşılık kükürt pilinin enerji yoğunluğu kilogram başına yaklaşık 723 watt-saat olacaktır. Bu pratikte ne anlama geliyor? Örneğin, EV lityum iyon pilinizi lityum kükürt pille değiştirirseniz, şarj istasyonuna ihtiyaç duymadan arabanızı yaklaşık 3 kat daha uzun süre kullanabilirsiniz. Ya da mevcut menzilinizi çok daha küçük, daha hafif ve daha ucuz bir pil takımıyla koruyabilirsiniz. Günümüzün lityum iyon pil kullanan en iyi performans gösteren EV'lerinin menzilleri yaklaşık 500 mildir. Lityum sülfür pile, şimdi tam olarak aynı ağırlıkta bir pile sahip bir araba, tek bir şarjla 500 mile'a kadar yol kat edebilir. Lityum sülfür pilin şarj edilmesi ne kadar sürer? Bu yeni pillerin 2C hızında 1. 700 hızlı şarj döngüsünden sonra kapasitelerinin %91'ini koruyabilmeleri avantajı vardır ve bu da 30 dakikada tamamen şarj edilip boşaltılır. Araştırmacılar bu pillerin 5S'de 1 100 döngüden sonra bile başlangıç kapasitelerinin %74'ünü koruyabildiğini ve 12,5 dakikada tamamen şarjdan tamamen boş duruma geçebildiğini ekliyor. C tam olarak ne anlama geliyor? C oranı, pil uzmanlarının bir pilin tamamen şarj veya deşarj olma hızını ölçmek için kullandıkları birimdir. Örneğin, bir çelik bir C oranında şarj etmek, pilin 1 saatte %0'dan %100'e şarj olması anlamına gelir. Karşılaştırma yapmak gerekirse, 4680 piller önemli sayıda şarj döngüsü boyunca başlangıç kapasitelerinin en az %80'ini koruyacak şekilde üretilir ve 52 dakikada tamamen şarj olurlar. Peki bilim insanları lityum kükürt pillerin kullanım ömrü konusunda hangi atılımları yaptı? Gizemli olmasına rağmen bir yıllık testten sonra Doktor Kalra ve çalışma arkadaşları kükürt katot stabilizasyonlarını 400 şarj deşarj döngüsü boyunca kanıtladılar. Bu da lityum iyon pillere göre en az 2 kat daha uzun süre, yani yaklaşık 50 yıl sürdüğü anlamına geliyor. Bu pil nerede kullanılacak? Lityum kükürt piller ayrıca daha hafiftir ve bu da onları dronlar ve elektrikli uçaklar için oldukça çekici hale getirir. Aslında 2020'de LG Energy Solutions, Kore Havacılık Araştırma Enstitüsü tarafından geliştirilen yüksek irtifa, uzun ömürlü güneş enerjili insansız hava aracına bir lityum kükürt pil yerleştirdi. Stratosferde mümkün olan en yüksek irtifada 13 saat süren bir test uçuşunda başarılı bir performans gösterdi. Ancak bunun dışında Avustralyalı şirket Lice Energy'nin 2022'de imzaladığı önemli bir anlaşma, lityum kükürt hücre teknolojisinin e-havacılık uygulamaları için potansiyelini test edecek olan önde gelen ABD e-havacılık şirketi Magnix'le yapıldı. Kısacası, lityum kükürt piller, kısa mesafeli uçuşlar, kargo gemileri ve yolcu feribotları gibi çok çeşitli faaliyetlerin elektrikle çalışmasına olanak tanıyabilir. Ağırlık tasarrufu, uzun ömür ve rekabetçi fiyat, bu sektörlerin sonunda düşük karbon hedeflerine ulaşabileceği anlamına gelecektir. Yine de bu çok fazla iş gibi geliyor. Bu pilin piyasaya çıkması ne kadar sürecek? Şu anda bulunduğumuz yerin ötesindeki adımları anlamak için sektörden birçok kişiyle görüştük. Ve böyle bir teknolojiye ilişkin anlayışımız 5 ila 6 yıl aralığında olacaktır. Drexel'in Viva Kolera'sı bazı olası kullanım durumlarını vurguladı. Ancak bunun 5 yıldan çok daha erken olduğuna inanıyoruz. Ancak bu keşfin sonu bu değil. Drexel'deki ekip şu anda bu çığır açıcı buluşu sodyum kükürt pilleri yapmak için kullanmayı araştırıyor.
Lityum ihtiyacını ortadan kaldırarak pilleri daha da çevre dostu hale getirebilir ve büyük bir tedarik zinciri darboğazını ortadan kaldırabilir. Böylece EV benimsenmesinin otomobil üreticilerinin planladığı inanılmaz hızlarda devam etmesini sağlayabilirler. Peki Musk bu kazançlı projeye yatırım yapacak mı? Ford ve Mercedes-Benz, katı hal teknolojisini keşfetmek için pil üreticileriyle ortaklıklar kurarken, Elon Musk Tesla araçlarının yelpazesini genişletmek için lityum kükürt piller eklemeyi planlıyor. Drexel ekibiyle olan bu ortaklık bu yıl 2023'te başlıyor ve EV sektörünü havaya uçurması bekleniyor. Drexel'in beklenmedik ama radikal başarısı, sonunda aranan lityum kükürt pilini ticari erişime sokuyor olabilir. Daha düşük maliyet, daha yüksek güç yoğunluğu ve daha fazla dayanıklılık ile bu teknoloji, enerji depolaması hakkındaki düşünce şeklimizi sonsuza dek değiştirecektir. Bununla birlikte, bilim insanlarının optimize edilmiş cihazlarını laboratuvar dışında da kanıtlamaları gerekecektir. Yani arabalarımız, akıllı telefonlarımız ve dronlarımız bir sonraki seviyeye süper şarj edilmeden önce biraz daha beklemek zorunda kalacak. Lityum sülfür pillerin geleceği hakkında ne düşünüyorsunuz? Kalra'nın dediği gibi 5 yıldan daha erken piyasaya sürüleceklerine inanıyor musunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorum bölümünden bana bildirin. Otomotiv endüstrisi mevcut pil serisine çok güvenirken bazı sıra dışı pil teknolojileri dünyayı şaşırtabilir. Peki, tipik lityum iyon pilinizden 3 kat daha uzun ömürlü ve 70 kat daha hızlı şarj olabilen bir pil ortaya çıksaydı ne olurdu? Bunlar tam olarak Graphene Manufacturing Group'un sunduğu pil yenilikleri. Peki, bu çığır açan pil nasıl bu kadar hızlı şarj oluyor? Ve başka hangi avantajları var? Bu dünyada benzersiz pil türü, Graphene Manufacturing Group veya GMG ve Queensland Üniversitesi araştırması ile UniQuest'in Graphene, alüminyum iyon pil üzerinde ölçeklendirme araştırma projesine başlaması sayesinde gerçeğe önemli bir adım daha yaklaştı. Sadece daha ucuz, daha hızlı şarj edilebilir, hafif ve hafif olmakla kalmıyor. Aynı zamanda daha iyi çevresel kimlik bilgilerine sahip ve diğer lityum iyon muadillerinden daha uzun bir kullanım ömrüne sahip. Peki, grafen alüminyum iyon pillerinin fiyatı ne kadar? GMG'nin pilinde kullanılan doğal gaz ve alüminyum gibi malzemeler dünyanın her yerinde kolayca bulunabiliyor. Kaynağı zor, işlenmesi zor ve elden çıkarılması zor olan tüm bu nadir toprak elementleri gereksiz olurdu. Bir Tesla 480 pil takımının ortalama fiyatı 2022'de kilometre başına 101 dolardı. GMG CEO'su By Nickel, bu yeni pilin kilowatt başına yaklaşık 25-25 dolara mal olduğunu hesaplıyor. Bu da Tesla'nın 480 pilinden neredeyse 4 kat daha az. Dolayısıyla tahmini pil kapasitesi 60 kWh olan bir Tesla Model Y Standard Range'iniz varsa, pil takımını bir grafen alüminyum ion'la değiştirmek size 480 için 6 dolar yerine 1, 5-15 dolara mal olacak. Devrim niteliğinde bir pil için bu maliyet gerçekten ucuz.
Bay Nickel ayrıca, işletmesi tarafından üretilen pillerin daha az yoğun malzeme temeli ve daha düşük genel ağırlık nedeniyle hali hazırda piyasada bulunanlardan daha uygun maliyetli olacağına ikna olduğunu ve bunun lojistikte açıkça karşılığını aldığını belirtti. Ancak şarj süresi çoğu elektrikli araç sahibinin önemsediği şeydir. Peki bir grafin alüminyum iyon pilini şarj etmek ne kadar sürer? Graphene Manufacturing Group'un grafin alüminyum iyon hücrelerinin en iyi lityum iyon hücrelerinden 70 kata kadar daha hızlı şarj olduğu iddia ediliyor. GMG CEO'sunun iddiasına göre bu pil o kadar hızlı şarj oluyor ki, temelde bir süper kapasitör. Bir iPhone düğme hücresini 10 saniyeden kısa sürede şarj eder. Bu özellikler, şarj edilmesi 3 ila 6 saat süren tipik şarj edilebilir lityum iyon tipi düğme hücrelere kıyasla avantajlıdır. Peki GMG'nin pilinin ağırlığındaki atılım nedir? Tesla'nın 4680 pil hücresi 305 gram ağırlığındayken, grafen alüminyum iyon hücresi 89 gram ağırlığındaydı. Nickel, GMG'nin grafen hücresinin sunduğu büyük nanoteknoloji atılımından bahsediyor. Queensland Üniversitesi tarafından geliştirilen grafenin yüzey delikleri, alüminyum atomlarının üzerlerine daha sıkı oturmasını sağlıyor. Nickel, bunun GMG'nin hücrelerinin çok daha hafif olmasını sağlayan şey olduğunu söylüyor. Ayrıca, grafen alüminyum iyon piller daha uzun pil ömrü açısından büyük faydalar sağlıyor. Peki aslında kaç yıl bekleyebiliriz? Şimdiye kadar testlerde 2 düzinden fazla şarj, deşarj döngüsünden geçti ve performansında hiçbir bozulma olmadı. Bu da 45 yıla kadar dayanabileceği anlamına geliyor. Buna karşılık, lityum iyon pillerin ömrü en iyi ihtimalle 15 yıla kadardır. Çünkü performansları şarj döngüleriyle azalır. Peki, bu pilin enerji yoğunluğu lityum iyonla nasıl karşılaştırılır? Enerji yoğunluğuna gelince, şimdiye kadar test edilen grafen alüminyum iyon prototip hücreleri o kadar etkileyici değil. Kilogram başına 150 Wh ile 160 arasında bir enerji yoğunluğu sunarken, Tesla'nın 4680 pilleri 260 sunacaktır. Ancak bu Nickel için endişe verici bir şey değil. Lityum iyon hücrelerinin enerji yoğunluğunun 3 katını sunma potansiyeline sahip olduğunu iddia ediyor. Aslında Oak Ridge Ulusal Laboratuvarı bir zamanlar kilogram başına 1,60 W'lik bir alüminyum iyon hücresi sunmuştu. Lityum iyonun sınırı 406 olurdu. Ancak bunun dışında bu hücrenin sunduğu bir diğer önemli avantaj kilogram başına 7 100 W'lik daha yüksek bir güç yoğunluğuna sahip olmalarıdır. Karşılaştırmak gerekirse lityum iyon piller maksimum 340 verir. Tartışmamız gereken bir diğer önemli nokta ise güvenliktir. Peki, bu pil aslında lityum iyondan daha mı güvenli? Grafen alüminyum iyon piller lityum iyon kadar aşırı ısınmaz. Şimdiye kadar testlerde sıfırın oldukça altındalar ve lityum iyon pil takımı ile ilişkili ağırlığın ve maliyetin neredeyse %20'si, çoğu grafen alüminyum iyon pil kullanım durumunda ortadan kaldırılabilen yüksek performanslı soğutma sistemlerine atfedilebilir. Soğutma veya ısıtma için devrelere ihtiyaç duymazlar. Bu da şu anda 100 kW'lik bir pakette yaklaşık 80 kW'a denk gelir. Grafen alüminyum iyon pil çevreyi nasıl etkiler? Doğrudan doğal gazdan üretilen grafen tozu, GMG'nin patentli üretim tekniğiyle üretilir ve bu tekniğin belirgin çevresel avantajları vardır.
Queensland Üniversitesi ile birlikte geliştirilen nanoteknoloji kullanılarak toz, pelet şekline ezilir ve küçük alüminyum iyonları ile aşılanır. Alüminyum ürünlerinin yaklaşık %90'ı şu anda geri dönüştürülmektedir. GMG'nin grafen alüminyum pili bu köklü alüminyum döngüsüne dahil edilecektir. Ancak bunun dışında hidrojen, ulaşım sektöründe yakıt hücreli elektrikli arabalara güç vermek için ek bir kullanıma sahip olan grafen alüminyum iyon pillerinin üretiminin bir yan ürünüdür. Peki, gerçek hayatta uygulanabilir mi? GMG CEO'su Craig Nichols, özellikle hızlı şarj ve rejeneratif frenleme koşullarında ne kadar iyi performans gösterdiği göz önüne alındığında, bu teknolojinin otomotiv uygulamalarında çok sayıda fırsat olduğunu düşünüyor. GMG'ye göre alüminyum iyon pil, lityum iyon uygulamalarıyla neredeyse birbirinin yerine kullanılabilir. Grafen alüminyum iyon pillerini ne zaman piyasada görmeye başlayacağımızı düşünüyorsunuz? Ve telefonunuzun veya Tesla aracınızın bu pili kullanmasını ister misiniz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorum bölümünden bana bildirin. Ya bir lityum iyon pilden 6 kat daha hızlı şarj eden ve 1 dakikadan kısa sürede tamamen şarj olabilen bir pil olsaydı? Bu, MIT'deki araştırmacılar tarafından yapılan ve sonunda alüminyum kükürt pillerinin tüm potansiyelini ortaya çıkarmış olabilecek tesadüfi ancak önemli bir keşifti. Alüminyum kükürt pilleri pil endüstrisinin geleceği olarak devralacak mı? Şehirde yeni bir pil var ve ondan önceki her şeyi alt üst ediyor. Büyük ölçekli şebeke depolama için düşük maliyetli pillere doğru bir sıçramada, MIT malzeme kimyacısı Donald Sadoway liderliğindeki uluslararası bir araştırma ekibi alüminyum ve kükürtten yapılmış bir pil icat etti. Peki bu yeni pil nasıl yapılandırılmış? Araştırmacılar, dünyadaki en bol bulunan metal olan alüminyumu bir elektrot olarak seçtiler. Kitap ucu elektrot olarak en ucuz metal olmayan kükürtü seçtiler. Sonra doğru elektroliti arama zamanı geldi. Lityum iyon pillerde kullanılan yanıcı organik sıvı elektrolitlerden kaçındılar ve aktive olması için sıvı olması gereken kloroalüminat erimiş tuzunu seçtiler. Bu pil, tuzun erime noktası olan 110 santigrat derecede çalışır. Ancak Sadoway, erime noktasını zaten 65 dereceye düşürdüklerini ve oda sıcaklığında çalışmaya geçmenin yollarını görebildiklerini söylüyor. Peki bu yeni pilin fiyatı lityum iyon pillere kıyasla nasıl olacak? 3 bileşen, lityum iyon pillerde kullanılan lityum, nikel, kobalt ve grafit ile karşılaştırıldığında son derece ucuz ve dünyada bol miktarda bulunuyor. Alüminyum, süpermarketteki folyodan farklı değil. Kükürt genellikle petrol rafinerisi ve yaygın olarak bulunan tuzlar gibi işlemlerden kaynaklanan bir atık üründür. Tüm bileşenlerin bulunabilirliği göz önüne alındığında, araştırmacılar alüminyum kükürt pilinin maliyetinin kilowatt saat başına 899 dolar kadar düşük olduğunu tahmin ediyor. Bu, günümüzün lityum iyon pillerinin maliyetinin %12 ila %16'sı. Son olarak, ekip kimyanın basitliğinin pillerin kullanım ömrü sonunda geri dönüştürülebilirliğini artırması gerektiğini belirtiyor. Tüm bu şok edici yeniliklerin ortasında, alüminyum kükürt piller lityum iyon pillerden sonsuza dek uzaklaşmamız için yeterince iyi performans gösterecek mi? Pil hali hazırda litre başına yaklaşık 530 watt saatlik bir enerji yoğunluğu gösteriyor. Bu da yaygın lityum iyon kimyasıyla aynı seviyede. V. Sadoway, bunun hala erken aşamalarda olduğunu, bu nedenle iyileştirmelerin çok olası olduğunu söylüyor.
Size hatırlatmak isterim ki, bugün alüminyum kükürt ile lityum iyonu karşılaştırdığınızda, adil bir karşılaştırma 1993'teki lityum iyonu karşılaştırmak olurdu, diyor. Peki, pili gerçekten şarj etmek ne kadar sürer? Bir dakikadan az olamaz, değil mi? Ekip, deneylerinde pil hücrelerinin olağanüstü yüksek şarj oranlarında yüzlerce döngüye dayanabileceğini gösterdi. Bazı durumlarda piller bir dakikadan kısa sürede %100 güce şarj oldu. İşlem sırasında ısındılar. Ancak mühendisler daha yüksek sıcaklıklarda daha iyi çalıştıklarını buldular. 110 santigrat derece. 25 santigrat dereceden 25 kat daha hızlı oranlar sergiliyor. Bu da büyük bir atılım. Peki, alüminyum kükürt pillerini pillerin kutsal kasesi yapan başka ne var? Ve gerçekten güvenli mi? Şaşırtıcı bir şekilde, ekibin sadece düşük erime noktası nedeniyle elektrolit olarak seçtiği erimiş tuzun tesadüfi bir avantajı olduğu ortaya çıktı. Pil güvenilirliğindeki en büyük sorunlardan biri, bir elektrot üzerinde biriken ve sonunda diğer elektrotla temas edecek şekilde büyüyen dar metal sivri uçlar olan dendritlerin oluşmasıdır. Bu, kısa devreye ve verimliliğin engellenmesine neden olur. Bu, pil yangını demenin kibar bir yoludur. Ancak bu özel tuz, gerçekleştiğinde bu arızayı önlemede çok iyidir. Kloroalüminat tuzu, pilin başarısı için çok önemlidir. Dahası, pilin çalışma sıcaklığını korumak için harici bir ısı kaynağına ihtiyacı yoktur. Isı, pilin şarj edilmesi ve boşaltılmasıyla doğal olarak elektrokimyasal olarak üretilir. Örneğin, bir güneş enerjisi üretim tesisinde yük dengeleme için kullanılan tipik bir kurulumda, güneş parladığında elektrik depolarsınız ve sonra karanlıkta elektrik çekersiniz. Ve bunu her gün yapardınız. Ve bu şarj boşaltma boşaltma şeyi sıcaklıkta tutmak için yeterli ısıyı üretmeye yeter. Peki alüminyum kükürt piller günlük kullanıma nasıl uygulanabilir? Açılış perdesi için, diyor, onlarca kilowatt saat kapasiteli küçük ölçekli depolama sistemleri alüminyum kükürt pil için mükemmel bir uyum gibi görünüyor. Günümüzün lityum iyon pilleri bu tür enerji depolama uygulamaları için hala çok pahalı. Bu pil tek ailelik bir ev için ideal olurdu. Geceyi ve birkaç bulutlu gökyüzü gününü atlatmak için 50 ila 100 kilowatt saatlik bir pakete sahip olabilirsiniz. Sadoway, alüminyum kükürt pillerinin daha küçük ölçekli olmasının elektrikli araç şarj istasyonları gibi kullanımlar için de pratik hale getireceğini söylüyor. Elektrikli araçlar yollarda yeterince yaygınlaştığında, bugün benzin yakıt pompalarında olduğu gibi birkaç arabanın aynı anda şarj olmak isteyeceğini belirtiyor. Dolayısıyla gücü depolamak ve gerektiğinde hemen serbest bırakmak için böyle bir pil sistemine sahip olmak, bu şarj cihazlarına hizmet etmek için pahalı yeni güç hatları kurma ihtiyacını ortadan kaldırabilir. Dahası, erimiş tuz elektrolitinin 500 santigrat derecenin üzerinde termal olarak kararlı olması ve termal kaçak ve yangına karşı bağışık olması nedeniyle araştırmacılar, pil kimyasının elektrikli araçlar ve elektronik cihazlar için özellikle çekici olma ihtimalinin yüksek olduğunu savunuyorlar. Ve bu, diyelim ki bir iPhone gücü büyüklüğünde 4 düzin miliamper saatlik bir şey inşa edeceğimiz anlamına geliyor. Sadoway, araştırmayı pil teknolojisi için patentleri lisanslayan, kurucu ortağı olduğu yan şirket Avanti'nin temeli haline getirdi.
Öyleyse alüminyum kükürt pillerinin gerçek dünyadaki uygulamalarını göreceğiz, değil mi? Her geçen gün daha olası görünüyor. Alüminyum kükürt hala laboratuvarda ancak heyecan verici olasılıklar gösteriyor. Ne olursa olsun bir teknolojinin diğerini öldürmesi söz konusu değil. Doğru iş için doğru aracı bulmakla ilgili. Madencilik sektörü, lityum iyon piller de dahil olmak üzere, ilk kez tanıttıkları yeni stratejileri ve teknolojileri daha önce aşırı abartmıştı. Ancak alüminyum kükürt piller önemli bir şeyin başlangıcı olabilir. Bu malzemeler endüstriyi ele geçirebilir ve çevre dostu cihazlara güç sağlamada kritik oyuncular haline gelerek daha yeşil, daha iyi bir dünya yaratmaya yardımcı olabilir. Peki alüminyum kükürt pil teknolojisinin geleceği nedir? Bunu bekleyip öğrenmemiz gerekecek. Bunu Tesla'nızda veya mobil cihazınızda ister miydiniz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar bölümünden bana bildirin. Aksi takdirde bugünkü bölüm için bu kadar. İzlediğiniz ve kanalımıza verdiğiniz tüm destek için içtenlikle teşekkür ederiz. Her zamanki gibi videomuzu beğendiyseniz lütfen bize bir beğeni bırakın. Videoyu paylaşın, kanala abone olun ve EV'ler ve yeşil teknoloji dünyasındaki heyecan verici gelişmelerden haberdar olmak için zili çalın. Tekrar çok teşekkür ederim. Bir dahaki sefere kadar kendinize iyi bakın ve güvende kalın.